Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Bu videom Minişler Butik, Butik'te videom olacak. Hadi isterseniz videoya geçelim. Bence muhteşem oldu. Aynen katılıyorum. Ben hayatımda bu kadar güzel bir dükkan görmemiştim. Abartma, o kadar da güzel olmadı. Yani evet, doğru. Her neyse, gel ben sana e, diğer odada dikiş dikmeyi öğreteyim. Neden ben öğreniyorum? E çünkü sen öğrenmezsen ben nasıl tek başıma yöneteceğim bu dükkanı? Doğru dedin, hadi birlikte gidelim. Bakıyorum benden de aceleci çıktın. Dikiş dikmenin birinci kurallarından bir tanesi gözlük takmaktır. Gözlük takınca tam bir tam bir terzi, terzi gibi görünürsün. Oo, hadi tak da görelim. Peki. Nasıl, yakıştı mı? Yakıştı. Hadi al sen de tak bakalım. Ya bundan kolay mı şey, bundan kolay şey var mı Allah aşkına ya? Alt tarafa gözlük ver de takayım. Nasıl, yakıştı mı? Bak çok doğru taktım değil mi? Sakin. Pinky, beni sinir etmek için özel planların yok değil mi? Niye olsun ki canım kankam benim? Çünkü gözlüğü yanlış taktın da hem de çok yanlış bir yere. Anladım. Yahu arkadaşım sen baştan söylesene bak ne kadar çok yakıştı bana. Pinky, beni sinir ediyorsun. Yahu arkadaşım sen baştan söylesene bunun gözlüğün böyle takıldığını. Bak nasıl da güzel taktım. Hadi inşallah. Eee, depresyondayım, unutuldum, aldatıldım. O ne ya? Yanlış mı şimdi? Aha, vallahi da buldum. Arkadaşım gel şuna bak. Hadi inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Bak bu sefer buldum. Bismillah. Bismillah. Allah'ım inşallah bulmuştur. Allah'ım inşallah bulmuştur. Milletçe alkışlıyoruz. Yarın parti var. Yarın parti var. Herkesi çağırmalıyım.
Alt tarafa bir gözlük. Vallahi arkadaşım sen çok iyi bir dikiş ustasısın. Şu koca eteği iki dakikada nasıl diktiğini anlamadım ya. Ah, bende yetenek var tatlım. Ah, yani şimdi inşallah müşteriler zayıf veya şişman olur. Yani şişman olur inşallah. Yani çünkü ben zayıflığa göre ayarladım. Yanıma bir zayıf bir şişman almam gerekirdi ve ben de zayıfım. Yani sen bana şimdi şişman mı diyorsun, ben şişko muyum? Ya ne alakası var şimdi onunla onun? Yahu arkadaşım, neden ben senin bir metre kıyına yaklaşmıyormuşum? Bana şişko dedi. Ya arkadaşım ben o anlamda mı şişko dedim sana? Müşterileri dedim ben, sana mı dedim? Kandırıkçı. Ya bir yüzünü dön de konuşalım ya. Bak hala ağlıyor. Ya Pinky buraya gelsene sen. Ya Pinky. Bak ağlaman da bir gıcık ha. Bana gıcık dedi. Allah'ım bak yine iki metre uzak gitti. Pinky! Arkadaşım sen beni niye buraya getiriyorsun? Senle küsüm anlamıyor musun? Pinky hiçbir yere kaçamazsın. Kaçarım. Allah'ım yine gitti. Allah'ım. Oo, Pinky. Pinky. Tamam, bütün şartları anladım. Ama bu niye sırtında taşımak? Çünkü beni hiç kimse sırtında taşımıyor. Allah'ım. Ya tavuk döner nedir? Ya sen niye tavuk döneri istiyorsun? Tavuk döneri ne yapacaksın? Yiyeceğim. Allah'ım Pinky, Allah'ım. Bak resmen yakalıyorum. Bak yakalıyorum. Ya dur, daha iki tur var. Yakalıyorum. Yakalıyorum. Ay, bu kadar, bu kadar ağırlığa nasıl dayandım ben ya? Bana şişko dedi. Allah'ım yine mi? Allah'ım bak tavuk döner bak. Pinky bak tavuk döner var daha. Tavuk döner yiyeceğiz. Lily, Pinky'yi ikna etmek için yaklaşık bir saat kadar uğraşır. Ama açıkçası pek başarılı olamaz. Yaklaşık bir buçuk saat sonra Lily sonunda Pinky'yi ikna eder ve Pinky onunla tekrar dost olur. Mutlu son. Bak sıkıyorsun bak. Arkadaşım, canım, ciğerim. Ciğer çekti, canım ciğer çekti. Tamam sana ciğer de alırım söz. Hadi müşteriler gelmeden şuraları iyi toparlayalım. Canım ciğer çekti. Ciğer al alacaksın değil mi? Alacağım alacağım.
Ah, kendime bir taş almam lazım. Merhaba, e, siz de elinizde tüm taşları getirin ve bakacağım. Peki efendim.
Pink hemen getiriyorsun. Bak sana ciğer alacağım. Oley! Alacağım deme. Evet Pinky, evet. Hmm, ben bunu deneyeceğim. Hmm, bir de diğerlerini deneyeyim. Hmm, bir tane daha deneyeyim. Bir daha güzel yakıştı ya.
Aynen efendim, bu taç düşmüş gibi oldu. Diğer pembe de yan dururken çok güzel değildi ama mavi en güzeliydi.
Peki. Mavi ne kadardı acaba?
elli mini kuruş.
Verin. İyi günler efendim. İyi günler.
İlk satışımızı yaptık. Pinky sana üç tane ciğer alacağım. Pinky nereye gittin?
Hadi hayatım, butiğe girelim. Ya neden böyle acele ediyorsun ve beni beklemiyorsun? Daha kuaföre gideceğiz. Evet. Ee, taç bakacaktık. Ve şopko. Ee, Pinky elimizdeki iki tacı da çıkar. Peki emredersiniz. Üç yeri unutma. Tamam Pinky, tamam. Ee, ben bunlardan şu pembe deneyeceğim. Bence çirkin oldu gibi. Aynen hayatım, sen diğerini de dene. Evet, diğerini de dene, ona göre karar verelim. Aynen. Bu daha güzel yakıştı değil mi Pinky? Aynen. Pinky bak aynen deme, gıcık oluyorum. Aynen. Ben sana ne dedim? Tamam tamam. Evet, e, o da güzel oldu bence. Peki bunu yerine koyar mısın? Peki. Üç yeri unutma. Tamam. Bir de şapka bakacaktık. Tamam, hemen getir Pinky. İşte burada. Hmm, güzel. Bunu da takayım ben. Biz bu ikisini almak istiyorduk. Evet. E, toplam kaç lira? Hesap makinesine, hesap makinesinden bilgisayarda ayarlayayım. Toplam iki yüz bin T L. Hmm, sen verirsin değil mi parayı? Yüzünü ben vereyim, yüzünü de sen ver. Tamam. Tamam. Teşekkürler efendim. Allah bereket versin. İyi günler bu arada. Size de Allah bereket versin. Size de iyi günler. Evet.
Ciğeri unutma.
Tamam Pinky, üç ciğer unutmadım.
Ben hesabını, hesabımı tam yapayım dedim de her neyse unutursan hesaplaşırız ha. Bunun ciğeri de ne kıymetliymiş Allah sen ya.
Daha bak kuaföre gideceğiz, unutma, saçımızı yaptıracağız, sonra düğüne gideceğiz. Tamam hayatım.
Acaba ne alsam? Hmm. Merhabalar. Ah efendim merhabalar, ne istemiştiniz?
Ee, ben bir tane kurdele ve tişört istemiştim.
Yeni müşteri.
Hmm, elinizde kaldı mı bütün kurdeleler?
Evet, hiç kurdele sap...
Ve hepsini dökün, hepsini hepsini.
Tamam peki Pinky. Ciğeri unutma. <sighs> Efendim siz kurdele istemiştiniz ama ben bütün e, tokaları döktüm.
Hmm, tamam, ilk önce bunu deneyelim. Sonra bu kurdeleyi, sonra bu kurdeleyi.
Peki. Ciğer.
Acaba güzel oldu mu? Sizce?
Bence muhteşem oldunuz.
Hı, tamam.
Bunu mu alıyorsunuz?
Yok, diğerlerini de deneyeceğim. Bence tacı alsam daha iyi. Bu da biraz tatlı oldu.
Evet. Ama bence taş daha güzel.
Evet.
Tişörtlerden de bence en çok size mor ve beyaz yakışır. İlk önce beyazı deneyin.
Hmm, ama mor daha güzel uyum olur. Ondan yani onu almak istiyorum.
İyi o zaman denemeden moru mu alacaksınız?
Evet.
Ben hemen moru size vereyim. Buyurun.
Ben de şu tacı alayım. Kaç bin T L?
Ee, kaç bin T L? Yaklaşık olarak yani evet tam hesap yaptım. yüz elli bin T L.
Hmm, alın.
Teşekkürler.
Buralarda dağıldı, kusura bakmayın.
Biz toplarız, merak etmeyin.
Tam Durun! Ben de geldim. Bahar'cığım.
Ne alacaksınız?
Ee, şu kurdele. Bak, ha, burada da kurdele.
Ee, bence bütün tokaları deneyin, ona göre karar verin. Bu. Bence bu gayet güzel oldu. Ee, ne kadardı bu? Bir tane daha ister misiniz? Aynen, ben yedek olarak bir de şuradaki kelebekliği alacağım. Bu ikisi ne kadardı? Bu ikisi toplam elli mini kuruş. Buyurun. Ciğeri unutursan döverim seni. Tamam.
Bunlardan bakacaktım.
Aa, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hmm, şu tokaya bir bakacağım.
Tabii efendim, bakabilirsiniz.
Bir de izin alacaktım değil mi?
Ee, evet. Yani buyurun. Bakın.
Şimdi takayım.
Elimdekini de alacağım. Tamam. İkisi birlikte toplam yüz mini kuruş. Oo, ucuza geldi be. Neyse alın. Ama biraz pahalı oldu. İndirim yapsanız olmaz mı? Hayır, biz indirim yapmıyoruz. Teşekkürler, her neyse. Bu son müşteri olsun lütfen. Akşam oldu, hiç kimse gelmiyor. Bence kapatalım. Aynen, hadi gel Pinky, kutuyu getir. Oo, yine mi ben? Diğer alacaksın ha. Tamam Pinky, tamam. Tekrardan merhaba. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımızı da izleyin. Görüşmek üzere. Bu arada tatlı olmuş muyum?